Merhaba. Bugün sizlerle İbn Arabi'nin en çok kullandığı sembollerden biri olan ayna metaforu üzerine konuşacağız. Ayna, ilk bakışta basit bir nesne gibi görünse de aslında insanın kendini, başkasını ve hatta Allah'ı anlaması için kullanılan en güçlü simgelerden biridir. Çünkü aynaya baktığımızda yalnızca bir yüz görmeyiz. Aynı zamanda kendi hakikatimize dair ipuçlarını da görürüz. İbn Arabi'ye göre ayna bilen ile bilinen arasındaki ilişkiyi anlamak için en uygun örnektir. İnsan kendini bilmek istediğinde aynaya yönelir. Aynadaki görüntü hem kendisidir hem de ondan ayrı bir şeydir. Bu garip ikilik, yani hem özne hem nesne olma hali aslında hakikati anlamanın anahtarıdır. Allah'ın insanı yaratışı da işte bu noktada devreye girer. Allah zatını bilendir ama yaratılışla birlikte bu bilginin açığa çıkmasını ve kendi güzelliğinin bir yansımasını görmek istemiştir. Alem bu güzelliğin aynasıdır. Ancak alem tek başına cilasız bir aynaya benzer, bulanıktır, hakikati tam yansıtmaz. İnsanın yaratılış amacı ise bu aynayı cilalamaktır. İnsanı kamil dediğimiz, kalbini arındıran ve varlığı bütünüyle kuşatan insan, Allah'ın isim ve sıfatlarının en parlak şekilde göründüğü aynadır. Dolayısıyla insan yalnızca kendini bilmez, aynı zamanda Allah'ın yeryüzündeki en net yansımasını taşır. Bu düşünceyi daha iyi kavrayabilmek için İbn Arabi bazı peygamber kıssalarına yönelir. İlk örnek Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dır. Adem kendini ilk kez Havva'da görmüştür. Havva onun için bir aynadır. Adem yalnız başına iken kendi varlığını ve anlamını tam olarak bilemezdi. Fakat Havva'ya bakınca kendi sevgisini, ihtiyaçlarını, eksikliklerini ve bütünlüğünü fark etti. Yani Havva'ya bakarken aslında kendi hakikatinin yansımasını gördü. Bu bize şunu gösteriyor. İnsan kendini ancak başkası aracılığıyla tanıyabilir. Başkası olmadan yalnızca kendi içine kapanarak varlığımızı tam manasıyla idrak etmemiz mümkün değildir. İkinci örnek Hazreti Yakup ve Hazreti Yusuf'tur. Yakup, Yusuf'ta yalnızca bir oğul değil, kendi hakikatinden bir parça gördü. Yusuf'un güzelliği sıradan bir güzellik değildi. Allah'ın güzelliğinin bir tecellisiydi. Yusuf'un yüzü adeta bir ayna gibiydi. Yakup ona baktığında hem kendi içsel hakikatinin yansımasını hem de Allah'ın güzelliğini gördü.
Yusuf'a duyduğu derin sevgi bu yüzden sıradan bir baba sevgisinin çok ötesindeydi. Yusuf'tan ayrı kalışı Yakup için büyük bir acı oldu çünkü kendi hakikatinin aynası olan kişiden uzak kalmıştı. İnsan için en büyük acılardan biri kendisini yansıtan aynayı kaybetmektir. Bu kıssa ayna metaforunun sadece bireysel bir benzetme olmadığını, hayatın en derin ilişkilerine nüfuz eden bir hakikat olduğunu gösterir. Ayna metaforunun bize anlattığı şey şudur. İnsan kendini yalnızca kendi gözlerinden göremez. Kendini başkalarının gözlerinde, başkalarının yüzlerinde, başkalarının sevgisinde tanır. Adem'in Havva'ya bakarak kendi varlığını keşfetmesi, Yakup'un Yusuf'ta kendi hakikatini görmesi bu yüzden çok önemlidir. Allah'ın aleme bakıp kendi güzelliğini görmesiyle bu örnekler arasında büyük bir benzerlik vardır. Biz birbirimize bakarken aslında kendi hakikatimizin farklı yönlerini seyrediyoruz. Birinin gözlerinde kendimizi bulabiliyor, birinin sevgisinde kendi eksik yanlarımızı tamamlayabiliyor. Birinin varlığında kendi iç dünyamızın derinliklerine ayna tutabiliyoruz. Ayna sadece görmek için değil, arınmak için de vardır. Bir aynaya baktığınızda üzerinizdeki tozu, kiri fark edersiniz. Kalbin aynası da böyledir. İnsan kalbini arındırmadıkça hakikati bulanık görür. Ancak kalp temizlendikçe, ayna parladıkça hem insan kendi hakikatini daha berrak görür, hem de Allah'ın yansımasını daha net idrak eder. İbn Arabi'ye göre insanın hakikati görme kapasitesi kalbinin aynasını ne kadar cilalayabildiğine bağlıdır. Cilalanmamış bir ayna yalnızca gölgeler ve bulanık şekiller gösterir. Ama cilalanmış bir ayna hem insanın kendi hakikatini hem de ilahi hakikati bütün berraklığıyla yansıtır. Ayna aynı zamanda çok ilginç bir özelliğe sahiptir. Kendisi görünmezdir. Yalnızca yansıttıklarını gösterir. Hakikat de böyledir. Hakikatin kendisini doğrudan göremeyiz. Onu tecellilerde yani yansımalarında kavrarız. Aynaya baktığınızda aynanın kendisini değil, yansıttığını görürsünüz. Alem de Allah'ın aynasıdır. Biz aleme baktığımızda Allah'ın isimlerini, sıfatlarını ve güzelliğini görürüz ama Allah'ın zatını doğrudan göremeyiz. Çünkü aynanın görevi kendini göstermek değil, yansıtmak ve görünene aracılık etmektir. Tüm bunlardan şu sonucu çıkarabiliriz.
İnsan başkaları olmadan kendisini bilemez. Hepimiz birbirimizin aynasıyız. Birbirimize bakarak kendimizi tanır, kendimizi keşfederiz. Aynı zamanda alem de Allah'ın aynasıdır. Ve biz bu aynada ilahi güzelliğin yansımalarını seyretmekteyiz. İnsan-ı kamil ise bu büyük aynanın cilasıdır. Hakikati en berrak şekilde yansıtan, Allah'ın isim ve sıfatlarını en tam haliyle gösteren varlıktır. İbn Arabi'nin ayna metaforunu bu kadar sık kullanmasının sebebi işte bu çok boyutlu anlamıdır. Ayna hem bireysel olarak kendi hakikatimizi anlamamıza yardımcı olur, hem ilişkilerimizi yorumlamamıza ışık tutar, hem de insanla Allah arasındaki bağı en basit ama en derin şekilde anlatır. Biz aynaya bakarken kendimizi görürüz ama aslında kendimizi aşan bir hakikate de tanıklık ederiz. Adem'in Havva'ya, Yakup'un Yusuf'a bakışıyla başlayan bu yolculuk, insanın kendi içindeki aynayı cilalayarak Allah'ın güzelliğini görme çabasına kadar uzanır. İşte İbn Arabi'nin ayna metaforu bize şunu hatırlatır. Hakikat hep gözlerimizin önündedir ama biz onu görebilmek için kalbimizin aynasını cilalamalıyız. Kendimizi başkalarında, başkalarını kendimizde görmeyi öğrenmeliyiz. Çünkü insanın en büyük yolculuğu kendini bilme yolculuğudur. Kendini bilen Rabbini bilir. Ve aynaya bakan aslında hakikati görmeye başlamış olur. Eğer bu yolculukta anlattıklarım sende de kendi içsel aynana bakma isteği uyandırdıysa, kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Çünkü önümüzdeki videolarda sadece İbn Arabi'nin derinliklerine değil, aynı zamanda kadim bilgeliğin farklı pencerelerine de birlikte yol alacağız. Her videoda biraz daha hakikatin katmanlarını aralayacak, bazen kendi hayatımıza, bazen insanlığın ortak hikayesine dokunacağız. Eğer sen de bu keşfin bir parçası olmak, her yeni videoda kendi yolculuğunu derinleştirmek istersen, abone ol ve bu serüvende bizimle kal. Çünkü hakikati tek başına aramak bir yolculuktur. Ama birlikte aramak çok daha büyük bir keşif kapısıdır.